Geçtiğimiz hafta iş yerleri önünde gerçekleştirdiğimiz bildiri okumalarının ardından bu hafta şehir meydanlarında kitlesel basın açıklamaları gerçekleştirdik. Tüm illerimizde eş zamanlı olarak planlanan bu açıklamalar kamu emekçilerinin birliğini ve taleplerinin ciddiyetini gösterecek önemli bir adımdı. Bugün de eylem planımız dahilinde Türkiye'nin dört bir yanında AK Parti il binalarının önündeyiz. Çünkü artık sabrımız kalmadı. Çünkü yoksulluğa, adaletsizliğe, duyarsızlığa tahammülümüz kalmadı. Biz bu ülkenin çalışanları, biz bu halkın emekçileriyiz. Ama bugün yaşam mücadelesi veriyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Geçim derdi bu kadar büyümüşken bizlere sunulan sözde zam teklifleriyle alay ediliyor. TÜİK'in rakamlarıyla halkın gerçeği gizleniyor. Az kazanandan çok vergi alınıyor. Hayat pahalılığı karşısında maaşlarımız buharlaşıyor. Artık yeter.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Taleplerimiz, insan onuruna yakışır bir ücret istiyoruz. TÜİK'in verileri yaşadığımız geçim sıkıntısını yansıtmıyor. Sözleşme teklifleri TÜİK'in verilerine değil, pazarda, mutfakta yaşanan gerçeklere göre hazırlanmalıdır. İnsanca yaşanabilecek geçim koşullarına uygun bir ücret talep ediyoruz. Gerçekçi ve adil bir toplu sözleşme istiyoruz. Hükümetin masaya getirdiği teklifler emekçiyi oyalamaktan ibarettir. Toplu sözleşme emekçinin iradesine ve yaşam şartlarına uygun olmalıdır. Emekçinin sesi dikkate alınmadan yapılan hiçbir teklif meşru değildir.
Yaşasın emekçi mücadelemiz.
Yaşasın emekçi mücadelemiz! Yaşasın emekçi mücadelemiz! Yaşasın emekçi mücadelemiz! Vergide adalet istiyoruz. İşçinin maaşı daha eline geçmeden vergiyle eriyor. Az kazanandan çok, çok kazanandan az vergi alınan bu sistem adaletsizdir. Gelir vergisi matrahı adaletsiz sistemi sona erdirilecek şekilde adil ve kademeli olarak düzenlenmelidir. Geçim sıkıntısına acil çözüm istiyoruz. Kira, fatura, gıda, ulaşım her şey zamlandı ama maaşlarımız erimeye devam ediyor. Emekçiler kredi kartlarıyla, borçla, eksik beslenmeyle yaşama zorlanıyor. Halkın sofrasına, cebine, yaşadığı hayata bakılmadan ekonomi toparlanmaz.
Direniş var, yılgınlık yok.
Direniş var, yılgınlık yok. Direniş var, yılgınlık yok.
Direniş var, yılgınlık yok.
Güvenceli çalışma ve iş güvencesi istiyoruz. Taşeron sistemine, güvencesiz çalışmaya son verilmelidir. Kamu işçisinin geleceği koruma altına alınmalıdır. Bugün işi olan yarın iş kaygısı duymamalıdır. Emeğe saygı, işçiye değer istiyoruz. Alın terine değer verilmediği sürece adalet sağlanamaz. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz. Biz bu ülkenin temel direğiyiz. Emek yok sayılırsa üretim de, adalet de, kalkınma da mümkün değildir.
Türk-iş nerede? Biz oradayız.
Türk-iş nerede? Biz oradayız. Türk-iş nerede? Biz oradayız. Türk-iş nerede? Biz oradayız. Bugün buradayız. Çünkü başka çaremiz kalmadı. Çünkü duymayan kulaklara, görmeyen gözlere artık ses yükseltme zamanı geldi. Sadaka değil, hakkımızı, ikram değil, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Sefalet değil, onurlu bir yaşam istiyoruz. Ve unutulmasın, işçiyiz, emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Direne,
Haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçi kardeşlerim, emekçi dostlarım, sizlere emekçi bir kardeşimizin gönderdiği mektubu okumak istiyorum. Bu mektup sadece bir kişinin değil, hepimizin ortak duygusudur. Ben kamu işçisiyim. Sesimi duymanız gerekiyor. Çünkü içime attığım ne varsa artık dışa dökülüyor. Her sabah kalkıyorum. Çocuğumun yüzüne bakıyorum. Bugün ne götürebileceğim diyerek çarşıya, pazara gidiyorum. Fakat evimin ihtiyaçlarını karşılayamıyorum. Evime eli boş dönüyorum. Bugünlük de idare ederiz diyorum her seferinde. Ama aslında idare ettiğimiz ve eksilen her şey insanca yaşam hakkımız. Bize reva görülür aynı şeyler her gün içime mücadelesi, her gün geçim mücadelesi, her gün idare, her gün sabır. Böyle bir idare gitmez. Ve bir gün içimden yaşamak değil dediğim bir anda sendikamızın bir açıklama geldi. Emekçi kardeşlerimiz, hakkımızı almak için mücadele edeceğiz. İnsan onuruna yakışır bir yaşam hakkımızdır. Alın terimizin karşılığı bize anamızın ak sütü gibi helaldir.
İşte o an içimde bir umut doğdu. Görülmediğimi düşündüğüm bu hayatta yalnız olmadığımı anladım. Benim gibi binlerce emekçi kardeşim vardı. Sesime ses verdi. Kendime geldim. Direnmenin, birlikte olmanın, hakkını aramanın anlamını yeniden hatırladım. O yüzden bu mektubu yazıyorum. Kendim için, çocuklarım için ve bu ülkede geçim derdiyle boğuşan herkes için. Birlik olalım, mücadele edelim, yaşarken ölüye dönmeyelim. Ben buradayım, sizler de orada. Alanlarda buluşalım. Hakkımızı birleşe birleşe, direne direne alalım. En samimi duygularımla sizleri yürekten selamlıyorum.
Direne direne
kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Bütün emekçi kardeşlerime bu içten samimi mektubu için teşekkür ediyorum. Aynı duygularla kendisine selamlıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın onurlu direnişimiz. Yaşasın Türk-İş.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Sevgili kardeşlerim, emekçi kardeşlerim, alın teri dökenler, gerekirse gece gündüz çalışanlar, evinde çoluk çocuğunu görmeyen kardeşlerim, dış görevde olan arkadaşlarımız, bu görev uğruna hayatını yitirmiş arkadaşlarımız, yaralanmış arkadaşlarımız, hepsini saygıyla, hürmetle anıyorum. Hepiniz çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Ama bundan sonraki mücadelemiz hakkımızı alana kadar devam edecek. Kimse hakkını almaktan kaçınmasın. Kimse hakkını aramaktan utanmasın. Bu bizim çoluk çocuğumuzun rızkı. Hepimiz çoluk çocuğumuzun rızkını söke söke alırız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, emeklerinize sağlık. Yüreğinize sağlık arkadaşlar.